Hepinize selam Blueberry'lerim. Brookhaven oyununa yeni bir güncelleme geldi. İsterseniz o güncellemeyi göstereceğim ben size. Blueberry'lerim, bugün benim başıma kötü bir olay geldi. Elektrikler 5 saatime 6 saatime öyle bir şey işte kesildi arkadaşlar. Ben yani hiçbir şey giremedim. İnternet bile yoktu. Ve arkadaşlar ben uzun bir süre video atamadım. Sebebi arkadaşlar ben birazcık hasta oldum. İşte o yüzden arkadaşlar ben bu eve almak istedim. Ev şu galiba. Evet şu. Arkadaşlar böyle birazcık bekleyelim. Arkadaşlar şimdi evin yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendi ev. Bir de arkadaşlar evin rengini şöyle yapalım. Öncelikle evin içini gezelim. Blueberry'lerim önce bizi böyle bir salon karşılıyor. Salonda böyle televizyon izleyebiliriz. Yani salon mu denir öyle bir şey. Burada bunları tanıtmayı unuttum. Burada bitki var. Burada da bir şey var. Kitaplık mı ne öyle bir şey var. İşte burada da süs bitkilerini koymak için bir şey var. Böyle bir mutfak var. Mutfak da gayet güzel yani. Böyle bir tane banyomuz var. Banyo gerçekten çok modern yani. Böyle bir banyo. Yani böyle bir banyomuz çok isterdim ama banyo zaten güzel. Böyle bir yatak odamız var yani. Çok güzel yani. Hatta kasamız bile var. Zaten böyle koyunca çoğu evde var yani. Birkaç evde yok sadece. Ve böyle de bir tane yatağımız var. Burada da vardı. Bütün oturmak için koltuğumuz ve bir tane şeyimiz var. Dolap mı küçük mini bir dolabımız var işte. Şimdi bahçeye bakalım. Evi yeterince geçtik. Açtık arkadaşlar. Burada çok özür dilerim. Gerçekten çok ses geliyor. Çok bağırıyorlar. Bağırmıyorlar da çok konuşuyorlar işte. Böyle bir tane masa var. Oturabiliyorsunuz. Hatta kitap bile koymuşlar. Bu kitap ne kadar mantıklı. Anam karakter gelme. Heh. Bakın böyle kitap. <laughs> Burada da yüzebiliyoruz yani. Birazcık komik bir detay. Komik olmuş yani. Burada da bir tane şey var arkadaşlar. Oturmak için koltuklar var. Bir tane değil de 3 tane şeyimiz var. Burada da vardı bir tane. Burada bir tane şöminemiz var. Bunu yakıp ısınabiliyoruz. Aslında ısınmıyoruz. Oyunda yani roleplay falan yapıyoruz. Böyle evi yakabiliyoruz.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle de bitkilerimiz var. Ve böyle bir köprümüz var. Arkadaşlar şimdi bir de araba sokacağız buraya. Nasıl sokulduğunu göstereceğim. Zaten bunu bilmeyen yoktur <laughs> ama ben göstermek istedim yine. Ay, olmadı. Böyle bir park yeri var. Arabayı park edebiliyoruz. Garaj mı ne deniyor ona? Tam garaj gibi değil yani, kapısı yok çünkü. Böyle bir park yeri var. Ve arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar bugünlük... Ay ben kimi yine fark ettim. Ay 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 kafayı yiyeceğim. Ben yanlış gittim, yine fark etmişim. Pardon arkadaşlar. İşte böyle de park edebiliyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımı da sevdiyseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.